Kendini aşan Abdullah ibni Selam, onu cennetle müjdelenen on bir kişi ise on birincisi olarak sayarlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye teşrif etmişti. Bu Yahudi alimi bin bir merak ve iştiyak içinden Medine'ye yolculuk yapacak, Tevrat'ta hattı çizilmiş, Eşya aleyhisselamın suhufunda anlatılan, Daniel aleyhisselamın suhufunda anlatılan, İncil'de, İncil'in nüshalarında anlatılan, ahir zamanın efendisi Seyyidina Hazreti Mesih'in Faraklit diye adlandırdığım, hakkı batıldan ayıracak insan, onun gelmesi için benim gitmem lazım diyen, onun gelmesi şerefine kendi gitmeye razı olan, Hazreti Mesih'in dilinde bu şekilde manasını bulmuş insan, Abdullah İbni Selam'ın cidden merakını tahrik etmiştim. Hazırdım. Kalbiyle, hissiyle, bütün duygularıyla hazırdım. Bir gün Akabe, bir akabeden, Kuba'ya yakın bir akabeden, Aleyhisselatu Vesselam'ın Medine'ye şeref kudum buyurmasını, Medineli çocukların Tala'al bedru aleyna min seniyyatil veda vecebe şükrü aleyna mâde Allahu da diye deflere vurup Resul-i Ekrem'i karşılamalarıyla müşahede ettim. Peygamber Medine'ye geliyordu. Yaşlı ve genç, çoluk çocuk, kız ve erkek. Seniye-i vedada toplanmış, Kuba'ya yakın akabeyi sarmış, yolun sağını solunu tutmuş, insanlığın son halaskarını istikbal ediyorlardı. Mekke'nin kendisinde, kendi bağrında kendisine yer vermediğine, Medine tertemiz peçesini kaldırıyor, buyur ya Muhammed diyor, bağrını açıyordum. Ve Medine halkı da böyle şerefli bir misafiri şerefle istikbal ediyordum. Herkesle beraber Abdullah İbni Selam da duydum. Ciddi merak içindeydim. Hak şinastım. Böyle bir meselede hakkı müşahede ederse kabul edecektim. Onun için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın misafir olduğu haneye koşu verdim. Efendimiz aram buyurmuşlardı, istirahat ediyorlardı. Sahabe-i kiram başında pervaneler gibi uçup duruyordum. Abdullah İbni Selam içeriye girdi. Medine halkı çok iyi tanıyordu onu. Ve böyle birisinin Müslüman olmasını, Yahudinin Müslüman olması adına bir anahtar sayıyorlardı. Bu Müslüman olursa Yahudi Müslüman olur zannediyorlardı. Ama Yahudinin kıskançlığı ve kini, bu işin böyle tefsir edilmesine mani olacak kadar korkunç idi. Bu büyük insan içeriye girerken, daha rengindeki tüllenmelerden içinden geçen şeyler okumaya başlamışlardı. O adım adım ruhan da yaklaştığı insana yaklaşırken dudaklarından şu sözler dökülüyordu. Vallahi bu simada yalan yok diyordu. Muhammedur Resulullah, bu Allah'ın elçisidir. Musa Resulullah gibi, İsa Resulullah gibi, Adem Resulullah gibi, Nuh Neciyullah gibi, Muhammed Resulullah'tır diyordum.